Şimdi ilk sorum şöyle olsun istiyorum. Burun estetiğinde tabii ki son trend ameliyatlar var. Bunları siz bize anlatacaksınız artık. Daha çok doğal ameliyatlar tercih ediliyor ama nasıl teknikler uyguluyorsunuz? Bir de nefes almadaki konfor var. Tabii ki bu da düşünülüyor. Nasıl bir ameliyatı planlarsınız?
Burun estetiğinde günümüzdeki teknikler daha koruyucu ve natürel burunlar oluşturmak yönünde. 20 yıl öncesine göre teknikler çok değişti. Artık biz burunları sadece bir küçültme ameliyatı şeklinde düşünmüyoruz. Burnun bazı bölümlerinin küçültüldüğü, bazı bölümlerine bir takım eklemeler yapıldığı, burnun kendi içerisindeki dengesinin oluşturulduğu bir dengeleme ameliyatı şeklinde değerlendiriyoruz. Bu şekilde hem daha natürel sonuçlar elde ediliyor hem de daha fonksiyonel sonuçlar elde edebiliyoruz. Hastaların ameliyat sonrasında nefes alma fonksiyonlarının geliştirilmesi ya da korunması da son derece önemli.